Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada bulunmamızın, bu kubbenin altında toplanmamızın <clears throat> sebebi vefatının 78. yılı münasebetiyle Mehmed Âkif Ersoy'u evvela hayırla, rahmetle, minnetle, şükranla anmaktır. Akif üzerine çok yazılmıştır, çok konuşulmuştur. Ve insanoğlunun zaafını Akif üzerinde yazılan yazılarda görmek mümkündür. Akif'i bir hakkın anlatmak kolay bir hadise değil. Her insan gibi onun da hayatında daralmalar, gelişmeler ve makas değiştirmeler olmuştur. Bunlar tabiidir, zorunludur. Çünkü biz belli bir zeminde, belli bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve onların yaşadığı hayat bilhassa Türk tarihinin son 100 yılı itibariyle, hatta son 150 yılı itibariyle 1880-1940 arası itibariyle çok zor bir dönemdir. O dönemde yaşayan insanların ömürleri bugünkü insanlara göre kısadır. Çünkü vücudun, maddi vücudun alması gereken gıdayı tam olarak alamamışlardır. Benim bir Kur'an hocam vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Mehmet Selim Eryavuz. Doğumu 1881. Bir yemek yediği zaman kırıntıları aynen şöyle toplardı. Sonra anladım ki o insanlar Balkan Harbi'ni görmüşler. Nefes almadan Birinci Dünya Harbi. Bir topyekün harp düşünün, 4 yıl devam ediyor. Sonra arkasından bu memleketin kaderini tayin eden Türk Kurtuluş Savaşı. Yani bir 10 yıl ateşten çemberin içinden geçilmiş ve bugünlere kadar gelmişiz hamdolsun. O insanlara olan borcumuz çok büyük. Bugün bizim tuzumuz kuru. Onun için çok rahat konuşuyoruz. Şimdi benim Akif'le olan münasebetim şu. Annemi bundan bir hafta önce kaybettim. Kendisi 90 yaşındaydı. Çok mütedeyyin bir insandı. Annem olduğu için söylemiyorum. Fakat ona minnet ve şükran borcumu şu noktada konuştukça daha çok ortaya çıkacak. Beni elimden tutar ilk mektep yıllarında Edirne Kapı'da şehitliğin karşısında Necati Kabristan'da anneannemin kabrine götürürdü. O çocuk yaşlarımda ben işte bildiğim üç kulhuvallah bir elhamı okur. Bana annemin çok uzun gelen okumalar. Annem okuyor okuyor bana öyle geliyor. Bu arada sıkılırdım. Etrafı dolaşmaya ne var mezarlıklarda? Birkaç şey dikkatimi çekerdi. Bunlardan bir tanesi bir sosyoloji kitabı olarak o kabristanın şehitliğe göre çok dağınık, bakımsız olması.
Adeta şehitlik Ayniya-i Şakiri, Necati Bey yahut Necati Kabristan da Fukara-i Sabiri'nin mezarlığı gibi gelirdi. Yollar bile yoktu. Bir mezardan ötekine üzerine basaraktan geçecektiniz. Mezarlıklara dolaşırken anneannemle diğer mezarların kabir taşlarını okurdum. Bir homojenlik yakalardım. Hüvel Baki ve ruhuna Fatiha arası doluyor. Fakat dikkatimi çeken bir şey olurdu. Doğum 1308, ölüm 1957. Allah Allah derdim. Ne kadar çok uzun yaşamış. Allah Allah. Meğerse biz çok önemli bir dönüşüm geçirmişiz kendi kültür hayatımızda. Yani Rumi Hicri tarihten miladi tarihe geçince doğum tarihi nüfus kayıtlarında 1312 veya 1310, bu 1896 veya 1894'e tekabül eder. Vefat 1957, orada problem yok. Bu şaşkınlığım var. Diğer bir şaşkınlık da anneannemin kabrine hemen döndüğümde araları 3 metre mesafede hiçbir oradaki mezarlara benzemeyen mücessem bir mermer lahitle kaplı ve öyle bir büyük bir mermer blok var ki dikkatimi çekti. Bu kadar zengin bir adamın bu fakir mezarlığında ne işi var diye, niye karşıdan buna mezar yeri bulmamışlar gibi bir zihin muhasebesi içerisindeyken üzerindeki yazıyı okumaya başladım. Hüvel Baki yok. İstiklal Marşı'nın ilk kıtası var. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. İlk kıta tamamlanıyor. Mehmet Akif Ersoy, Mehmet de Dallı, T'li de değil. Mehmet diye yazılmış. Akif Ersoy 1873-1936 burada yatıyor. Sonra öğrendim ki bu bizim pazartesi sabahları ve cumartesi öğlenleri okula girişlerimizde ve çıkışlarımızda okuduğumuz İstiklal Marşı'nın yazarı. Daha o zaman ya 8 yaşındayım ya o civarda 8-9 falan. Allah dedim, bak bu Akif. Her ne zaman anneannemin kabrine gitsem Mehmet Akif'in kabrini ziyaret ederdim. Bunu tefahüre kaçmadan söylüyorum. Bu bir ikram. Yani bir çocukluk safiyeti içerisinde siz Akif'e Fatiha okuyorsunuz. O sizi bırakmaz. İşte bugünkü burada bulunmamızın sebebi de eğer ruhaniyete ve ruha inanıyorsanız budur. Yoksa Akif üzerine konuşmak çok kolay. Ben özgün olmak için de buraya gelmedim ama bunları yazıyorum. Allah ecelden aman verir ise kitabımın başlığını söyleyeyim, siz düşünün. Çekiçle örs arasında Mehmet Akif Ersoy, iki nokta üst üste, siyasetten velayete. Başlık bu. Bunun üzerine çalışıyorum. Bizde işler bugünden sabaha çıkmaz. Biz ağır çalışırız. Benim çalışma stilim bu.
Şimdi bu yakınlık, bu içselleşme beni Akif'i kendine çekti. Acaba o mu beni kendine çekiyordu bilemiyorum ama zaman içerisinde gördüm ki, tekrar diyorum, tefahüre kaçmadan söylüyorum. Eğer inanıyorsanız onun beni çektiği inancındayım. Yoksa ben oturup ince elip sık dokunan bir Akif çalışması üzerine yıllarımı verdiğim birikimim itibariyle. Dediğim gibi yani piyasadaki yazarlar pek azı hariç beni doyurmuyor. Evvela şunu gördüm. Akif dürüst bir insan. Kıskanılacak bir insan, bir ahlak abidesi, bir mücessem bir ahlak. Yok böyle bir insan. Sadece bir vaka anlatayım. Kız kardeşi Hayriye Hanım zannediyorum, onun ziyaretine gidiyor. Harbi Umumi zamanında. Kız kardeşi Akif'e çay getiriyor. Fakat çayın yanında iki tane kesme şeker var. Akif çayı mayı içmeden dışarı gidiyor. Çünkü eniştesi İsmail Hakkı Bey İaşe nezaretinde çalışıyor. Oradan şeker gelmiş. Çünkü o dönemde şeker yok. İnsanlar çayı üzümle içiyor. Akif bu. Ha, doğru mu eğri mi? Akif bu. Bunun gibi nice örnekler. Balkan felaketinden Rumeli'den kopup gelen akrabalarını İstanbul Fatih Sarıgüzel'deki evine veriyor. Kendisi Çengelköy'de çalışıyor. Bunu kimse yapmaz. Sırtındaki paltoyu veriyor. Örnekleri o kadar çoğaltmak mümkün ki, kısaca söylemek gerekirse, yani Akif'i bu manada anlamak bizi onun neden toplum sevdalısı, toplum mistiği haline getirdiğinin işaret taşlarıdır. Kendisi için yaşamıyor. Bir adım daha ileri gideyim, ailesi için dahi yaşamıyor. Aile hayatı sorunlu Akif'in. Ama öyle bir dönemde yaşıyor ki bir monarşi avucunun içerisinden eridiğini, bir devleti Aliye-i Osmaniye'nin avucunun içerisinde lime lime olup bittiğini görüyor. Her şey çözülme halinde. Her şey bir bitiş içerisine girmiş. Aklı selim bitiş içerisine gelmiş. Kalbi selim yerini terk etmiş. Zevki selim paramparça olmuş. Akif bunalıyor, bocalıyor. Yalnız o tahminimiz şair olmasına rağmen şiir onun için bir gaye değildir, bir vasıtadır. Çok güzel aruzu, yani halk tabanına oturtuyor. Konuşulan hayata geçiriyor. Peki o manada Necip Fazıl'ın gözünde Akif şair değil. Ama toplumun derdini oraya taşıyor. Onun için tabanda bıraktığı ses gerçekten büyüktür. Tuzu hiç kuru değil. Bir Seyfi Baba, bir Küfe. Bunlar müthiş, müthiş şeyler.
Ben de Akif'le bu ruhani yakınlığımı kimseye bir şey söylemiyorum. Zaten söylenecek dönem değil, 1960 öncesinde benim çocukluk yıllarım rastla. 1956 senesinde basılmış bir Akif'in safahatını bulup okumaya başladım. Ben de bıraktığı intiba işte milli ve dini duygularla örülü şiirler yazıyor. O günkü kafamın bana verdiği ikram bu. Yine mutat ziyaretlerimi yapıyorum. Fakat sene 1970, o zaman İngiltere'de talebeyim. Annemden bir mektup geliyor. Oğlum Topkapı'yı Haliç üzerinden işte Boğaz Köprüsü'ne bağlayan bir yol yapılıyormuş. Necati Kabristanı yola gidiyormuş. İşte gel ne yaparsan yap, işte nakli kubur yap anneannenle dedenin mezarları falan böyle bir şey. Geldim İngiltere'den, o yaz bir baktım Akif'in mezarı karşı tarafa gitmiş. Şehitliğe taşımışlar. Fakat bunu nasıl izah edersiniz bilmiyorum. Oradaki mezarların, şimdi anneannemin mezarından çıkıp Akif'e gidinceye kadar kafamı meşgul eden mesele şu oldu. Bu mezarlık bir ailenin yapacağı bir mezarlık değil. Bunu devlet yapmış. Fakat devletle Akif'in arası o yıllarda, Akif'in vefatının arası makas açık. O dönemde Maarif Vekili Hasan Ali Yücel her iki kesimi çok iyi biliyor. Edebiyata da hakim, Akif'e de hakim. Fakat bir tarafta devleti de güdüyor bu insanlar. İşte böyle bir formül bulabilmişler. Zaten onun Mısır'dan Türkiye'ye gelebilmesinin çok önemli bir nedeni İstiklal Marşı'ndaki geçen "Etmesin beni tek dünyada vatanımdan cüdadır." Bu zihinlere kazınmış bir mısradır. Fakat geliş sebebi mutlaka devletin başındaki Mustafa Kemal Atatürk'ün izniyle olmuştur. Maaşı bağlı haksızlığa uğramıştır buradan gidişinde. Fakat onun gidişi gönüllü bir sürgündür. Topyekün arkasında cemaat, cemiyet olarak bir posta atmak, ben seni istemiyorum falan farzında değil. Onun gidişi bir gönüllü sürgündür. Çünkü onun hikayesi de derin. Daha fazla da vaktinizi almayayım. Çalışmamda bunları kendi ayrıntılarıyla hassas çizgiler içerisinde ortaya koymaya çalışıyorum. Fakat Türkiye'nin muhalifleri var Mısır'da. Akif'le beraber olmak istiyorlar Türkiye'ye karşı. Ne diyor mübarek biliyor musun? Ben namazımı dahi doğru dürüst kılamıyorum. Namazımı kılarken ayetleri karıştırıyorum deyip sıyrılıyor. Ve bir de konsolosluğun istihbarat raporları var Ankara'ya doğru. Her devlet kendini korur. Ve Akif de unutmayalım, bunun üzerinde konuşulabilir. Bu vatan için Teşkilat-ı Mahsusa'da görev yapmış bir insandır. Berlin'e gitmiştir. Ceziretül Arap'a gitmiştir. İmparatorluk topraklarının paramparça olmasından, yani 9 metrekarenin 8 metrekaresini kaybettik de elimizde avucumuzda bir Anadolu'nun kalmasında Kurtuluş Savaşı'ndaki Teşkilat-ı Mahsusa'nın işaretleri doğrultusunda onun başında bir Kuşçubaşı Eşref Bey var, soyadı Sencer. Ona Eşref'im diye mektup yazıyor. Siz bugün MİT Başkanı'na Mehmet'im falan diye yazamazsınız. Mehmet Bey dersin. Nasıl bir samimiyet, nasıl bir sıcaklık. İnanılmaz bir şey. Bütün hikayesi Arapları İngilizlere karşı tutmak. Başaramıyor. O çözülmeyi görüyor. Akif'in yani orada girdiği İttihat-ı İslam fikrini, bunun üzerinde uzun uzun durmak gerekir. Çark atması demiyorum ama Türk İslamiyetle Türkçülüğü birleştirmesinde sentetik bir dualistik yapıyı, yani yumurtanın akıyla sarısı gibi bir arada coexistence dediğimiz birlikte yaşayabilecekleri bir anlayışla Ankara'ya yöneliyor. Ve tırnaklarını kanatarak da ve hiçbir şey sahip olmadan milli mücadelenin görünmez en büyük neferlerinden biridir. Buna itimat edin. Ve en önemli delillerim de bu hususta Hasan Basri Çantay'dır. O Bülbül şiirini Basri Bey oğlumuza diyen yazdı. O da çok muhteşem bir insan ve Kur'an mealinin de sahibidir. Şimdi o çocukluk günlerimin bana ikramı, armağanı ne oldu diyecek olursak, belki o yıllarda böyle bir araştırma olur çocukluk halimde. Buna hamd ediyorum, şükrediyorum. Oradaki mezar taşlarının anneannemin kabri başta olmak üzere arada Akif'le bir aile sofası var. 3 kişilik. Mezarlardan birinde Ayşe Serinkent isimli bir hanım. Yanında da Fatih dersi anlarından Rusçuklu Hasan Sabri Efendi var. Vefatı 1927. Yanındaki kabir boş. O boş kabrin hemen yanı başında Akif'inki, onun yanında Muallim Cevdet'in, onun yanında Babanzade Naim Bey'in. Babanzade Naim Bey'in vefatı 12 Ağustos 1934. Bunlar Akif'le Naim Bey can beraber. Akif'e soruyor Fatin Hoca, bugünkü Kandilli Rasathanesi'ni kuran, sıkı bir İttihatçı. Akif'i de İttihatçı yapan, yemin ettiren kişi odur. Kıramıyorlar böyle, birbirlerine de kıramıyorlar. Siyasette böyle bir hikaye olmaması lazım. Her neyse. Diyor ki Fatin Hoca, Akif diyor, senin hayatta sevdiğin, en fazla sevdiğin insan kimdir diyor. Saniyenin 40'ta biri bir gecikmeyle Naim diyor. Şimdi Naim Bey'in bir vasiyeti var. Kardeşi iktisat profesörü, o da Babanzade tabii, Hüseyin Şükrü Bey, Hüseyin Şükrü Baban'a diyor ki kardeşine, eğer benden evvel Akif vefat ederse benim mezarımı Akif'in yanına koyun. Bu yazılı beyan, bunu buldum. Bir anıda çıktı bu. Fakat Akif o sıralarda Mısır'da. Akif'in böyle bir beyanı yok. Bak Fuat Şemsi İnan isimli evladı mertebesinde sevdiği biri var. O diyor ki bunlar birbirlerini o kadar çok severlerdi ki dünya ahiret beraberleridir diyor. Akif'i diyor Naim Bey'in yanına gömeceğiz diyor. Peki Naim Bey niye gelmiş bu adam? İstanbul Darülfünun'unda rektörlük yapmış bir insan. Babanzade Naim Bey.
Naim Bey'in oraya gelmesinin temel sebebi sonra buluyorum ki 1927 senesinde vefat eden ve bir üç kişilik bir aile sofası olan yerde, yani Rusçuklu Hasan Sabri Efendi'nin damadı, yanında da Ayşe Hanım kayınvalidesi. Ayşe Hanım da Fatih Türbesi'ni bekleyen Türbedar Ahmet Amiş Efendi'nin kızı. Dedem de anneannemin vefatıyla ayak uçlu baş uçlu Ayşe Hanım'a yatmasının sebebi şeyhinin kızının yanına koyuyor. Şimdi orada bir mezarlıkta bizi bekleyen bir sır var. Bir ada var orada. Daha sonra o adaya katılanlardan biri Hasan Basri Çantay'dır. Dedemin vefatı 1959, biz de onu hemen onun kenarında bir yere sığındık. Yani ortada birbirlerini seven, farklı bağlarda birbirleri eklemleşen insanlar var. Ama en önemli bağlantı Babanzade Naim Bey'in kayınvalidesi ve kayınpederiyle kurduğu bağlantı. Fakat Akif'in oraya gömülmesine sebep Naim Bey'in orada olmasıdır. İkisinin ortasına da Muallim Cevdet Bey'in gelmesi, Süheyl Ünver'e Muallim Cevdet Bey'in yazılı vasiyeti vardır. Beni Naim Bey'in yanına gömün. Şimdi birinin vefatı, Naim Bey'in vefatı 1934, Muallim Cevdet'in vefatı 1935, Akif'in vefatı 1936. İşte dünya bir beraber olan insanlar bu ne diyelim mezarlıkta da bir aile meydanı, bir ruhani aile meclisi meydana getiriyorlar. Aynı mezarlıkta yatıyorlar. Fakat kadere bakın, 1970 senesinde o yol açımı münasebetiyle bu defa o mezarlar karşıya taşınıyor. Akif'in bahsettiği mezar taşı yok. Yerine olması gereken bence de aynen mezar taşını size okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Araya doldurmuşlar. İşte İstiklal Savaşı, İstiklal Marşı şair Mehmed Âkif Ersoy, ruhuna Fatiha. Yanında Babanzade Naim Bey. Onun, pardon, en başta da Süleyman Nazif. Öyle sırayla dizilmişler. Hasan Basri Bey, Muallim Cevdet Bey, bunlar. Fakat o bahsettiğim aile sofası yahut aile makberesi ise sakız ağacına taşınıyor. Bunların hepsini tespit ettim. Ama söylemek istediğim hadise şu. Sizi temin edeyim. O çocukluk safiyetimde Akif'in başında bir Allah'ın kulunu görmedim. Yok. Ama sonra 70'li yıllarla beraber Akif'in ismi yükselmeye başladı. Fakat işin garip tarafı ve minel garayip bu defa ben Akif'ten uzaklaşmaya başladım. Uzaklaşmamın iki boyutu vardır. Bu birinci boyut Akif'in iktisatla hiç teması yok. İkincisi tasavvufa olan meyli. O da yok. Sundular Türkiye. Tasavvuf denilen şırayı diyor Akif. Anlıyorum ki etraf şıracılarla dolu. Hz. Mevlana'nın Mesnevisini 13. yüzyıl ortaları itibariyle yazmasına sebep Anadolu sadece siyasi yönden Moğol istilasına uğramadı. Bir de kalplerimizi işgal eden naehil Tasavvuf erbabı tarafından işgali karşısında o vahdeti sağlamak için her bir sözü ayet ve hadis olan Mesnevi'yi ortaya koyduk. Mesnevi bugün Kur'an-ı Kerim'in en uzun soluklu tefsiridir. Şimdi Akif'in durumu nasıl oluyor da böyle? Birinci sebep şu. Akif düşündüğümüzden daha fazla maddidir. Sebep, eğer doktor olsaydı insan vücudunu tanıyacaktı. Baytar olduğu için, veteriner olduğu için hayvan vücudunu tanıyor. Hiç fark etmez. Vücut vücuttur. Oradaki mekaniki, mekanistik işleyişi bir sosyolog gibi toplum hayatına taşıyor. Onun dertlerini içselleştiriyor, benimsiyor. Fakat reçete lazım. Ne diyecek? Osmanlı asırları içerisinde İttihad-ı İslam diye bir dava olmamış. O sözün piri olan kişi Cemalettin Efgani. Onun da yetiştirdiği bir talebe var, Muhammed Abduh. Akif bu ikisinin tesiri altında kalıyor. Bu tür tesirleri biz solculukta da gördük. <laughs> Çok, çok özür dilerim şimdi. Yani ben biraz bu işlerin içinde dolandığım için söylüyorum. O insanlar da bu toplumu kurtarmak için temiz niyetlerini söylüyorum. Yani Türk solundan bahsediyorum bunu söylerken. Yoksa bir tarafı bugünkü solcusu gitmiş ultraliberal olmuş, ötekisi bölücü olmuş falan, onları kastetmiyorum. Benim söylediğim arı duru saf insanlardan bahsediyorum. Zaten her işin başlangıç içerisinde safiyeti vardır. Sonra bazı kılcal damarlar o safiyeti, o pınardan akan suyu kirletir. Akif'in de reçeteyi bulduğu kişi Muhammed Abduh. Fakat reçetede eksiklikler var. Eksikliklerden bir tanesi şu. Sokağa çıkarken ev içerisinde bir insanın Kur'an'a, ayete bağlanması çok kolaydır. Sokağa çıktığı zaman, lütfen dikkat edin, bu ikili ayrımı yapmazsak ne benim analizim, yapmaya çalıştığım tahlil anlaşılır, ne de ben sizlerle yani maksadımı anlatabilirim. Sokağa çıktığınız zaman demiyorum size içeride inşa ettiğiniz İslamiyet'i bırakın manasını almayın. Lütfen zinhar bunu söyleyeyim. Sokağa çıktığınız zaman sokakta akmakta olan hayatın dinamikleri sizinle bir çatışma odakçığı yaratır. Mesela kırmızı ışığa geldiniz. Ne yapacaksınız? Başbakan bile diyor ki kamu nizamından bahsediyor. Ne yapacaksınız? Kırmızı ışıkta duracaksınız. Peki o kırmızı ışıkta kaç saniye yanacağını bulunduğumuz muhite göre söylüyorum. Fatih Müftüsüne mi soracaksınız? Müftü Efendi, Çemberlitaş sapağında bir kırmızı ışık var. Efendim kaç saniye duralım? Adam diyecek ki sana bana müsaade et, yarın beni ara. Ben sana söyleyeyim mi diyecek. Ayet hadise mi bakacak? İcma-i ümmet mi yapacak? Kıyas mı yapacak? Yok elinde böyle bir kriter. Allah bunu kullarına 7. surenin 199. ayetiyle akla tevdi etmiştir.
Akıl ona karar verecek. Akılın girdiği yerde siyaset girer. İşte orada işler sarpar veya düzgün gider. Ben onu bilmem. Şimdi Akif sokağa çıktığı zaman müthiş bir bunalım içerisinde. Bu bunalımın sebebi bizim insanımızı görüyor. Biraz evvel bahsettiğim Sundular Türkiye tasavvuf denilen şıracılığın elinde gitmiş bu adamlar. Akif belki tasavvuf düşmanı değil ama mutasavvıf geçinenlerin düşmanı. Buraya kadar haklı. İnsanımıza bakıyor, bu dünyaya ait değil. Sana mı ısmarladılar bu yalan dünyayı? İşte bizim insanımız değmez. Kefenin cebi mi var? Yani bunlar, bu tür laubalilik, bu tür irrasyonellik, bu tür vıcık vıcık metafiziklik Allah'ın istemediği şeyler. Ama sokağa hükümranlığı altında alan iktisat zihniyeti bu. Bunun kökü kökeni de batini tasavvuf. Akif bunu görüyor. Fakat sistemleştiremiyor. Bunun sistemleştirilmesi rahmetli Sabri Ülgener'e nasip olmuştur. Onun da arkasında Alman sosyologları vardır. Onunla görüyor. Bunu sistemleştiren, ne olması gerektiğini en azından teşhis eden, tedavi içinde en azından önümüzü ışık salıyor. Şimdi Akif'te bunlar yok. Demek ki sokağa çıktığınız zaman aklın rehberliğinde üretilebilecek bir reçete Akif'in kafasında yok. Para yok, parayı bilmiyor. Parasal hareketlilikleri bilmiyor. Sene 1930'ların başı damadı Ahmet Bey'e, kızı Suat Hanım'ın eşi, biz diyor para işlerini diyor ne kadar hafife almışız diyor. Meğer ne kadar da önemliymiş diyor. Akif'in öyle ot ocak derdi yok ki. Ama sokağa çıktığınız zaman hayatın çok sıkıntılı bir yeri var. Sokakta üretim var. Üretimde adaletsizlikler var. Sokakta tüketim var. Bölüşüm var. Bölüşümde adaletsizlikler var. Sıkıntı var. Vesaire vesaire. Bunları çözeceksiniz. Sizden çözüm bekler. Akif'in boşta söyleyecek hiçbir şey yok. Fakat bu iktisat konusundaki Akif'in yavanlığını gördüm, çok üzüldüm. Ben bu adamı mı sevdim? <laughs> Kendi kendime. İkincisi, ikinci bir damar bununla beraber giden tasavvuf meselesinde bir noktaya kadar hak veriyorsunuz. Akif'in tasavvuf anlayışı, bakıp da görüp anlayışı şudur. Yanlış bir genelleştirme içerisine giriyor. Bütün kuğular beyazdır bir genelleştirmedir. Ama yanlış bir genelleştirmedir.
Yeni Zelanda'da siyah bir kuğu bulmuşlar. İşte sizin varsayımsal çerçeveniz veya öneri paketiniz bitti. Şimdi Akif'in görüp de bunun adını tamamıyla İslamiyet'e kesmesi, hele hele işte canımın sıktığı nokta o, sıkıldığı nokta o. Naim Bey gibi bir insan diyor ki Fatih Türbedarı Ahmet Aluş Efendi'ye yakın olabilmek için torunu Avniye Hanım'la evlendim diyor. Şimdi bu bir spor kulübüne kayıt değil. Şimdi pazar akşamları futbola ait programlar var. İzliyorsunuz böyle. Mübalağa ediyorum tabii. İki şey spor kritiği 75 dakika top taca çıktı mı çıkmadı diye konuşuyor. Neden? Böyle bir can beraberinin inabesini nasıl ıskalar Akif? Mümkünü var mı? Neden Avniye Hanım'la İsmet Hanım görüşmüyor? İsmet Hanım, Akif'in hanımı. Neden? Allah rahmet eylesin annem, Avniye Hanım'ın, yani Babanzade Naim Bey'in hanımının 1966 senesi Ocak ayında Katip Çelebi Caddesi ya da Vefa Bozacısı'nın olduğu sokakta Naim Bey'in konağı vardır. Annem derdi ki hanımların ayda bir günü olur oğlum, ben orada Avniye Hanım teyzene hizmet ederdim derdi. Annem onun kızı yaşında. Bilmem anlatabiliyor muyum? Niye görüşmüyorlar? Hep bunlar benim kafamı, tekrar ediyorum, özgün olmak için bunları anlatmıyorum ama bunlar yaşanılmış gerçekler. Niye Naim Bey'in tasavvufi hayatına merak sarmıyorsun? Bu kadar seviyorsun. O da muhteşem bir insan. Naim Bey, biliyorsunuz Cumhuriyet'le birlikte Atatürk'ün kafasında bir program vardı. Benim insanım, bizim insanımız dinini kendi dilinden öğrensin. Çünkü olmayacak ayetlere ağlıyoruz bilmediğimiz için. Öyle değil mi? Hazreti Mevlana bir de buyuruyor ki, aynen şunu söylüyor mübarek. Ayetleri cevizlere benzetiyor. Cevizleri sayma diyor. Kır ye diyor. Biz kırıp yememişiz ya böyle. Bunu küçümsemek için söylemiyorum. Ama her bir ayetin taşıdığı bir yük var. Bu yük insanları Kur'an'ın içsel cihetine, Allah'ın müradına götürür. Siz ne kadar giderseniz gidersiniz. Ama kamil bir insanın o ayete cevap vermesi çok daha farklı olur. Bu vesileyle sizi bir Akif dostuna, onun hakkında bilgimizi, Akif'e ait bilgilerimizi ondan öğren. Mahir İzin yılların izinden şimdi aklıma geldi, onu anlatayım. Diyor ki Ankara'da diyor Hacı Bayram civarında bir berberde tıraş oluyordum diyor. Kaynak veriyorum size. Sayfa numaram yok.
İçeriye diyor, bir diyor Temmuz sıcağına rağmen diyor, ayaklarında yün çorabı, malayani bir kıyafetiyle diyor, bir arabacı geldi diyor, girdi diyor. Şimdi biri daha değil mi, kravatlı falan filan, Mahir Bey. Konuşmaya başladılar diyor, berber de beni tıraş ediyor diyor. Bir ayete diyor mana verdi diyor. Bir ayete mana verdi diyor. O kadar merakımı mucib oldu ki diyor Mahir Reis, berberin elini tuttum, arkama döndüm, bu efendiye baktım. Bu efendi de bana dedi ki diyor, ne o efendi beğenemedin mi dedi diyor. Utandım diyor. Utandım. Bunu söylüyor Mahir Reis. Buradan şunu söylemek istiyorum. Bu mana derinliğine neden Akif girmedi? Şimdi ben oturup burada Naim Bey'in tasavvufi derinliğini anlatmak istemiyorum. O hiç, hiç, hiç konuşmazmış. Ben Abdülbaki Gölpınar'dan duydum ve bunu kaydettim. Bir gün yemek yiyorlarmış Erbilli Mehmet Esad Efendi ile. Yemek bittikten sonra Esad Efendi dua etmiş yemek yendikten sonra. Naim Bey söze bırakmış. Efendim siz de bir dua buyurun deyince Naim Bey demiş ki, nimete şükür, nimette o nimetin sahibini görmektir demiş. Efendim siz ne buyuruyorsunuz demiş. Esad Efendi'ye dönmüş. Adamcağız derin bir sükût hali. Biz böyle dua edemiyoruz demiş. Bu kadar. Naim Bey bu. Naim Bey Atatürk'ün emriyle Akif Kur'an'ın mealini, Babanzade Ahmet Naim Bey Sahih-i Buhari muhtasarını, Elmalılı Mehmet Hamdi Efendi de Kur'an tefsiri.